Merhaba, ben REMAX AY'dan uzman gayrimenkul danışmanı Bahadır Eker. Ve yine karşınıza harika bir işletme ile çıkıyorum. Bu işletmede yok yok. Hem sektöre yeni giriş yapacak olanlar için, hem yeni şubeler açacak olan kurumsal firmaların atılımları için 1 Nisan Pazartesi gününe kadar çok özel bir fiyat ile güzellik salonumuzu devrediyoruz. Detaylar için lütfen arayınız. 0500 518 53 64.